Evet, hala burada duruyor bu Philadelphia'dan <laughs> getirdiklerim. Size çek, video çekeceğim diye açamadım bunları. Hemen şöyle başlayalım isterseniz. Şu Starbucks'tan bir tane şundan aldım. Bakın göstereyim. Bir tane şöyle bir Philadelphia mug'ı aldım. Bu Starbucks'ın meşhur ya, böyle her eyaletin e, mug'ları oluyor. Bir tane böyle Philadelphia'nın mug'ını aldım. Bu on iki dolardı. Burada beni arkadaşım bir tane outlet'e götürdü arkadaşlar. E, outlet'teki ürün fiyatlarını ben açıkçası buraya kıyasla daha uygun buldum. Columbia'nın şöyle kendime bir tane sweatshirt'ünü aldım. Bu normal fiyatı otuz beş dolardı. on dokuz doksan yedi, yirmi dolara aldım bunu. İki tane de Adel'e şu Columbia'nın meşhur, e, polar sweatshirtlerinden aldım. Bu da yirmi dokuz doksan dokuzdu ama bunu on iki dolara aldım. Bu indirimliydi bayağı. O yüzden hem bir pembe aldık. Normalde, e, yedi sekiz yaş çocukları için ama bu Adel'e tam oldu. Öyle düşünün. Bir tane böyle pembe aldım. Bir tane de onun şöyle mavisini aldım. Ben açıkçası mavisini çok beğendim. Kendisi pembesini beğendi. Ama zaten on iki dolar olduğu için bunu dediğim gibi kaçırmak istemedim. Bu ikisini on ikişer dolara aldım. Gap'ten de bir şeyler aldım. Ee, şöyle kendime iki tane şort aldım. Bunlar yirmi dolara düşmüştü. Normal fiyatı otuz beş dolardı. Bir tane kendime hem mavisi hem siyahı, ay yeşili. Siyahından yoktu. Siyahında bir tek large vardı. Aslında bana small oldu. Ama ben böyle dökümlü sevdiğim için medium aldım. Böyle çok dar giymeyi sevmiyorum ben. Hep böyle dökümlü giyerim. Bayağı güzel bir, e, indirimden aldım. Bir de Adel'e şu tight'ları aldım. Hatta bunları hemen bugün yıkamam lazım. Bunlar altışar dolardı. Normal fiyatı on dokuz doksan dokuz. Bunların kalıbı bir tık uzun olduğu için, e, altı yedi numara aldım. yedi sekiz değil de bunu mesela uzun böyle, e, hani okulda elbiselerin altına giyer. Onun böyle bir tane lacivert rengini aldım. Gene bu da altı yedi yaş. Grisini aldım. Çünkü Adel'in böyle uzun taytı yok. Genelde hep kapri. Bir tane de siyah, düz siyah aldım. Dediğim gibi bunların hepsini altışar dolar aldım. Normal fiyatları on dört doksan dokuz. Sandalet aldım Adel'e. Ee, şöyle ilk önce şundan başlayalım. Bu zaten Adel'in sürekli ayağında gördüğünüz Skechers'ları. Artık onlar bayağı bir küçüldü. Ona bundan bulunca hemen aldım. Bu yeni aldığım numarası on üç şu anda bu. Bu, bu sene olur Adel'e. Hatta seneye de giyer. Bir tane böyle bir on üç aldım. Bu normalde arkadaşlar kırk dokuz ya da elli dokuz doksan dokuz olması gerekiyor. Ben bunu on dokuz dolara aldım. yirmi dolara aldım.
Bu da aynı şekilde, bakın zaten burada söylüyor. kırk beş dolarmış, otuza düşmüş. Bunun da yine üstünden yüzde elli indirimli aldım. Bu da on beş civarı falana geldi. Bunların ikisi de şöyle bakın ışıklı. Bu bayağı büyük bir size ama. Ha pardon, bunu on üç almışım. Bir numara aldım. on üçün bir üstü artık on üçten sonrası bir, iki, üç diye gidiyor. Bu da dediğim gibi yine ışıklı bir Skechers. Bu ikisini çok sevdi Adel. Ben zaten bunu geçen seneden beri hiç ayağımdan çıkartmıyor. Yıkanabiliyor. Çamaşır makinesine atıp yıkayabiliyorsunuz. Görünce hemen atladım. Zaten birer tane kalmıştı. Bir numaradan da on üç numaradan da birer tane kalmıştı. Görmüşken hemen aldım. Primark'a uğradım. Primark'ı ben bilmiyorum New Jersey'de var mı? Ee, bayıldım. Eğer varsa oraya kesinlikle gidip video çekmem lazım size. Önce şunu göstereyim. Bu Hydro Flask. Bu bayağı bir meşhur bir marka. Whole Foods'larda falan satılıyor. Bunu lokal bir marketten aldım. İndirimliydi. Bu bana on üç dolara falan geldi. İçi e, şeyle bunun işte soğuk tutan su şişesi. Adel'e yedekli bir su şişesi olarak aldım. Ama dediğim gibi bu Whole Foods'larda böyle yirmi beş otuz dolar falan. Sonra Adel Hanım Clarins'ten şunu almış. İlla bunu istedi. Yüzüne yapıştıracakmış. Aldık. Şundan aldım. Ee, gene bu Adel'in su şişelerinin pipetleri, ekstra pipetleri. Ay, bunu indirimli falan almadım. Bulmuşken aldım çünkü bunu arıyordum arkadaşlar. Target'tan aldım bunu. Onun dışında iki, iki tane daha tayt almışım. Bunları Primark'tan aldım. Ee, bunların da fiyatı altı dolar civarı falandı. Şöyle bir tanesi kısa, yedi sekiz yaş. sekiz dolarmış mesela bu. Ee, bu da yedi sekiz yaş olması lazım. Bunları da yıkayalım hatta şimdi. Şu Primark'tan aldıklarımı göstereyim. Şöyle ıvır zıvırcıyım ben. Ee, şöyle gözlük e, <laughs> ipi aldım üç buçuk dolara. Ondan sonra bu neymiş? Bunu Adel aldık. E, kolye ve bileziği. Bu da ne kadardı? üç dolar. Bu da Primark. Şu terliklerden aldım. Bunlar da üçer dolar falandı. Bir tane de bunun böyle bir başka bir deseni var. O şimdi içeride arkadaşımdayken giymişti bunu. Bunu da üç üç buçuk dolar civarı bir şey aldık. Adel şöyle bir taç aldı. Bunun fiyatını hatırlamıyorum ama bu altı yedi dolar civarı bir şeydi. Şöyle bir toka seti aldım. Bize tokalar çok kayboluyor çünkü Adel'le. iki dolar aldım bunu Primark'tan.
Ee, şunu aldı Adel hanımlar. Tırnak. Ee, biliyorsunuz kokoş olduğu için e, böyle yapıştırıp gezecek. Sen şöyle bir el aynası aldım kendime. Çok severim bunu da ben. Şu civcivin hastasıyım. Bir tane de bundan aldım, üç dolar. Onun dışında da başka bir şey almadım galiba ya ben. Ee, yani ha bir de şunları aldım. Onları da göstereyim size. Şu Adel'in e, bu activity işte kitap e, rafı arkadaşlar. Bu Staples mağazasından şunlardan aldım. Çok ucuzdu. Hatta birer dolara falan düşmüştü. Bu bildiğiniz kalem ve kalem açacağı. Bunların hepsi birer dolardı galiba yanlış hatırlamıyorsam ya da ikişer dolar falandı. İşte böyle markers'lardan aldım. Bu washable dediği yıkanabilir hani bir yere sürdüğü zaman. Normal markers aldım. Onun dışında gene böyle e, bonuslu iki tane ekstralı markers'lardan aldım. Bir de şu klasik crayons'lardan. Bunların dediğim gibi tanesi bir dolara falan geldi. İndirim vardı. Hatta burada da eğer e, Staples'lar genelde bizim bu New Jersey'de kapandı. Ama eğer bulabilirsem gidip seneye için e, bir şeyler almak istiyorum. Bir de Adel evde de çok boya yapmasını seven bir çocuk. Hani hep kullanıyoruz zaten. Okula götürmese bile en azından evde kullanır. Herhalde bu şekilde bu kadar. Başka bir şey hatırlayamadım aldığım. Ee, belki oyuncak almış olabilir. Şunu aldı herhalde. Şunu aldı bir tek. Şöyle bir oyuncak aldı. Onun dışında da bu kadar. Hatırlayabildiğim bu.
Hmm. Yummy yummy.
Diğer taraftayız. Hey, pretend that there's even no. Hmm. Mommy, I finished. Let's go home.
Kahvaltı var mı sizde? Sadece pazar.
I want orange juice.
Nasıl bir kahvaltı var?
I want orange.
Yani dikkat. Hadi.
Guys, don't. Guys, you have to eat slowly.
Yemeğini yiyin ama.
Teşekkür ederiz. Bir de ben diyet kola alabilir miyim?
Guys, you have to eat slowly, slowly.
Tabii ki. Diyet kola lütfen bir tane.
Guys, I said you have to eat slowly.
Evet, everybody's eating slowly slowly.
Okay, eat slowly, okay? Eating very slow. I'm just gonna try the fries first.
And
To everybody.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Wait, are you one? Are you two? Are you three? Are you four?
아니, 애기가 하게 해줘. 네가 바꾸면 어떡해?
Yeah!
Whoa. Now cake day! Wait, wait, wait.
And let's peel it.
This is candy. It's candy, Mommy.
Yes, cornflakes.
This has cornflakes.
Let's. <gasps>
Money!
Money! We found money.
Yes, now we can get a, now we can get a toy.
Yeah, we can get a toy with that.
It, I'm just kidding, it's not real.
That's not real, I know. Pretend.
But maybe it's very treasure.
We have marshmallow.
This is not just any coin, it's a chocolate coin.
Chocolate coin, değil mi anne?
See if it's a chocolate coin. I was like stealing. Thank you.
You're welcome. Yes. Adel, this is mommy's sunscreen. Bakar mısınız benim sunscreen'im, my sunscreen. Let's, I think that's the last one, Adel, right? Can you give me that one?
Yeah, and we if we finish it, we're gonna open this.
Yes.
Look at we see the food.
Yes.
How will we get it?
Oh, we get it?
Yeah, we can get it.
This?
Don't peek.
No.
Keep the sugar aside. Now peeking.
Okay.
I'll definitely open the oyster.
Did you open the last one?
Nope. Thank you, me and Friends, for your gift. I love it.
See you next time.
See you next time.
Bye.
Bye.